Her güzel şey bir taraftan da böyle bilinir ki daha yüksek maliyetlidir, daha az erişilebilirdir. Böyle bir şey var mı diğer tedaviyle karşılaştırıldığında?
Şeffaf plak tedavilerinin fiyatlandırılması birazcık plak sayısına göre değişiyor. Firmalar bununla ilgili işte belli paketler oluşturuyorlar ve hekimler bilgisayar programı sonrasında yaptıkları planlamada hastalarına diyorlar ki size şu kadar plak kullanılacak ve maliyeti budur diye. Bazen tel tedavisinden daha uygun fiyata bile tedavi olabiliyorsunuz çok kısa plak tedavilerinde, ama şu an çok daha ulaşılabilir bir durumda. Ama tabii ki teknolojisi ve bu kadar avantajını göz önüne alırsak tedaviniz de biraz daha uzun sürecekse paket olarak bir miktar daha tabii ki metal ve porselen sabit tedavilere göre biraz daha fiyatı yüksek olacaktır.
Ama öyle büyük farklar yok.
Büyük farklar yok, kesinlikle yok.